Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Pro Gamer ile birlikte bir challenge'ımız olacak. Hem futbolcuların yerlerini değiştireceğiz, hem ceza sahasına girmeden gol atmaya çalışacağız. Hemen şöyle değiştirelim. Harry Kane'i kaleye alalım. Donnarumma forvette, Mbappe sağ bekte, Ronaldo sol bekte, De Bruyne defansta, Bellingham defansta.
Kanka yalnız bana şöyle bir sıkıntı var. Benim Cuadrado sağ açıkta da oynayabildiği için.
Tamam, Cuadrado yerine başka birisini alsın. Rodri'mi de... Kanka Rodri'yi ne yapacağım ben?
Kanka bir şey diyeceğim. Neymar'ı nereye alabilirim? Neymar'ı Alaba'nın yerine alalım. De Bruyne'yi Bastoni'nin yerine.
Benimki 2223 oldu.
Şöyle yaptım ben.
Ama Cuadrado yerine başka birisini mi alsam?
Oraya kim oynamaz orada? Harry Kane orada oynamaz.
Tamam. Benim kadrom 2723 oldu.
Benimkisi 2698.
İşte bu da rakibimizin kadrosu. Benim kanka o zaman ben Santrafor'a Costacurta'yı alacağım. De Ligt'ı göbeğe alacağım. Bunu buraya, bunu buraya, seni buraya, Bellingham böyle. Neyse, De Ligt şöyle, Ronaldo tamam burada, Bellingham burada. Kanka. Ha, süre bitti.
Derken süre bitti.
Neyse ben tekrar duraklatıp yaparım.
Kanka bence böyle yeterli.
Ama bazı oyuncular iyi oynuyor. Dur galiba.
Tamam. Arkadaşlar siz de Pro Gamer Oyuncu 61 kanalına uğrayıp abone olmayı unutmayın.
Bekleyelim bakalım. Kanka ben hemen duraklatıyorum.
Tamam, duraklat.
Hemen zaten 2-3 işim var. Buradan Bellingham iyi oynuyor burada. Bellingham şöyle yapalım aynen. Tamam iyi böyle. Neyse. Hadi bakalım maça başlayalım.
Ceza sahası dışından challenge.
Hem ceza sahası dışı hem de kadrolar çok karışık. Evet. İşte zor olacak.
Bakalım ne olacak? Heyecan dorukta.
Aa, Costacurta'yla santraforda olmak bir değişik. Çok saçma. Harry Kane'i defansta görüyoruz. Donnarumma santraforda.
Donnarumma yani santraforda olmuyor. Orada Lewandowski olsa kaçmıştı.
Bellingham solda. Çok saçma. Vur Bellingham da nereye vurdun kanka?
Çok kötü oldu.
Çok kötü vurduk ve çok zorlu.
Lewandowski kalede yani böyle bir yıldızı kaleye geçmesi çok saçma.
Challenge.
Harry Kane kafa değeri yüksekti.
Barella aman aman.
Delight. Costacurta. Aslında santraforda iyi kafa vurur.
Ama maalesef o bir sağ bek.
Senin stoperde de pardon da De Bruyne var yani.
Yani.
Çok saçma. Yani neredeyse Donnarumma'yı defansta oynatıyorum. Mbappe defansta. Harry Kane kalede. Çok güzel dikti lan. Offside.
Offside. Şimdi hocam Donnarumma, Kylian Mbappe kullandı.
Donnarumma yan yana.
Donnarumma, Hernandez, Alaba. Nicola Barella. Şimdi hocam Hernandez.
Kanka.
Donnarumma gönderiyor. Şimdi Griezmann Hernandez'den topu çaldı.
Evet. Aa, çok zor ya oynaması.
Harry Kane.
Mbappe'ye baksana. Mbappe ile Harry Kane.
Şimdi
Alaba. Costacurta. Kaç lan Costacurta? Bastır Kulusevski. Kulusevski'nin ortası.
Robert Lewandowski topa sahip oluyor.
Ronaldo bekte. Costa.
Çok isabetsiz bir şut oldu.
Oğlum. Nasıl bir şuttu o ya? Kanka çok zor ya. Ceza sahası içine girmemek. Bir de hep ceza sahası dışından vurmak lazım. Ve bu oyuncularla o golleri atmak da zor.
Evet. Donnarumma. Oo, Donnarumma'nın kafa vuruşu gayet iyi.
Ya, çünkü boyu uzun kanka.
Bastoni. Harry Kane.
Dünyanın en iyi şutu. Harry Kane'in degajını <laughs> görüyor musunuz? Baksana.
Çok kötü bir degajdı.
Ne yapalım?
Kolo Barella.
Bastır lan. Nicolo Barella vurmasın.
Barella dışarıya attı.
Oğlum zaten ceza sahası içindeydi.
O doğru.
Bellingham.
Kylian Mbappe rahat vurdu.
Mbappe boş alanda çok güzel kafa vurmuyor mu?
Ah be, vurdum da. Durur mu orada? Hadi be.
Dursaydı top zaten Ronaldo'da kalacaktı büyük ihtimalle.
Durmadı.
Düşünsenize Ronaldo taç kullanıyor.
<laughs> Çok saçma.
Aynen Ronaldo. Neyse Ronaldo'yu da yardıracağım. Ceza sahası dışından gol atmaya çalışacağım. Çok zor ya.
Taç bizim.
İlk defa böyle oynuyorum.
Aman aman. Baston.
Gelişine vurdum.
Aynen öyle, yapacak bir şey yok.
Ceza sahasına girmiyor mu challenge?
Allah'ım, kaleci 20 numara giyiyor. Ben de diyorum ne oluyor. <laughs> Costacurta iyi kafa vurursun. Alaba. Hernandez. Ver koş lan Delight. Aa.
İlk yarı 0-0 bitti.
<laughs> Çok heyecanlı maç oluyor.
Evet.
Bu arada 1000 aboneye ulaştık mı?
Yüzümüzü göstereceğiz.
Yüzlerimizi göstereceğiz. Yüzümüzü gösterip tepkiler falan vereceğiz.
Evet.
Video tepkileri de vereceğiz. Değil mi kanka?
Arkadaşlar bu yüzden bize abone olun, yüzümüzü gösterelim.
Ve bu arada gittikçe biz mesela bir tane çekiliş paylaşacağız.
Bu çekilişte 3090'lık bir hesap vereceğiz yani. Çok zor bir hesaba sahip olma şansınızın olduğu bir hesap.
Bu çekilişe katılabilmek için sadece abone olup like atmanız yeterli.
Ve çekilişe ben istiyorum yazmanız yeterli.
Yorumlara da ben istiyorum yazarsanız
Yorumlara ben hesabı istiyorum yazarsınız.
çekilişe katılma şansınız olacak.
Evet.
3099'luk bir hesap yani Ronaldo, Messi, 103'lük Messi ve 101'lik Ronaldo'muz var.
Yani bu fırsatı sakın kaçırmayın ve ikimizin kanalına abone olun çünkü ikimiz tarafından gerçekleştirilecek bu hesap.
Aynen.
İkimiz eğer abone olmazsanız tabii ki size hesabı veremeyiz. Çünkü her bedelin, her güzel şeyin bir karşılığı vardır.
Kimin abone olduğunu görüyoruz zaten biz.
Evet. Yani tek yapmanız gereken abone olup videolara like atmak. Bu kadar.
Bir de yorum yapacaksınız.
Onu yaptığınızda size tabii ki de hesabı vereceğiz.
Ha, vereceğiz dediğimizde şans işi yani.
Yani size çıkmayabilir. Sakın üzülmeyin. Çünkü birçok çekiliş yapacağız. Bu hesapları biz satın alıyoruz, sonra başkalarına veriyoruz ama bedava. Biz parayla satın alıyoruz tabii. Yani bu fırsatı sakın kaçırmayın diyelim.
Çekilişlerimiz çok güzel olacak.
Yani 105'lik Messi'nin olduğu bir hesabı isteyebilirsiniz.
3099'luk veriyorum ben. 103'lük. 105'lik değil de.
Ha pardon, o diğer hesaptaydı.
Ha, o senin paylaşacağın hesapta.
Evet.
Ben de 101'lik Ronaldo, 103'lük. Kanka ceza sahası dışına yapsana.
Aa doğru.
Ama kaleye vursaydın yani gol sayılırdı. Yani abone olup like atmanız çekilişler için yeterli.
Çünkü ikimiz de 3090'lık hesabı beraber vereceğiz. Zaten hesapları beraber vereceğimiz için.
Hadi Hernandez, ceza sahası içine orta yapacağım da.
Olmaz. Çünkü olmuyor. Yasak yani.
Yani olsa da gol sayılmaz. Aman.
Olmuyor. Ama gol sayılmıyor.
Tamam, gol sayılmıyor aynen.
Gol sayılmıyor.
Aynen sayılmıyor. 0-0 var sayısız.
Evet 0-0. Arkadaşlar gol sayılmıyor çünkü ceza sahası dışından yapacaktık.
Ama kendi kalene attın mı sayılır.
Evet.
O orada çok bana çarptı da girdi. Donnarumma Donnarumma'ya karşı.
Evet.
Çünkü yani kalecin de kimdi senin?
Robert Lewandowski.
İyi kaleci. <laughs> Evet. Tabii efendim.
Oo, az daha oluyordu. Nicola Barella sever oraları.
Ama biraz
Bu arada durum 0-0 çünkü sen attın ceza sahası içinden. Yani bu sayılmıyor. Cristiano. Kevin De Bruyne araya girdi. Donnarumma. Hernandez.
iyi.
Ah be, sıyırdı.
Hernandez zaten sol ayak kanka.
Sağ ayakta olsa bir ihtimal gol olabilirdi.
Bir ihtimal ama. <laughs> Hocam.
Hocam sanki faul yok gibi ama.
Nasıl yok? Çalımı bozuyor.
Yani sanki aldatmaya yönelik gibi bir şey.
Bak ama.
Bir bakalım.
Bak nasıl yok yani?
Ha, yani oyuncu hatası. Ben öyle sürmemiştim oyuncuyu. Konami hatası diyelim.
Bence sonuçta baskıya bastım. Harry Kane sen solda mı oynatıyorsun?
Donnarumma!
Donnarumma'nın üstünde.
Çok garip gözüküyor.
Aa, ama uzatmaları da açmadık. Bu maç 0-0 bitmiş sayılacak da gol çıkmadı ya.
Bastoni araya girdi. Donnarumma. Ah be. Kylian Mbappe. Ve 0-0 bitiyor.
Maç 0-0. 1-0 bittiğine bakmayın, ceza sahası içinden attım.
Evet, çünkü o ceza sahası içinden attığı için 0-0.
Ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoda çok eğlenmişsinizdir umarım. Hepinize görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Mükemmel çekilişlerimiz olacak. Çekilişe katılmak için sadece abone olacaksınız, like atacaksınız ve yoruma katıldım yazacaksınız.